K-pop denilince hiçbir fikri olmayan beş kişi kaldıysa bir dansçı olarak K-pop benim için ne anlama geliyor? Bu tür hakkında düşüncelerim neler? Bunları uzun uzun anlattığım videoya geçebiliriz. üç yüz abone hedefine yavaş yavaş ilerliyoruz ve şu an videomu izleyen güzel insan, sen de onlardan biri olup beni mutlu edebilirsin. Tek yapman gereken abone ol butonuna tıklayıp çanı açman. Ben de K-pop konuştuğumuz müzik ve dans dolu videoya geçebilirim. K-pop en düz haliyle Kore pop müziğini tanımlayan bir sözcük. Bu türün kendi isminin olmasının nedeni de içinde pop müziğin yanında hip hop, R and B, rock ve elektronik müziğin yer aldığı yeni ve farklı bir tür olması. Bu müzik ve dans türü tamamen Kore'de yer alan büyük müzik şirketlerinin kontrolünde. Şirketler tarafından seçilen, yetiştirilen ve grup haline getirilen üyeler kendi danslarını, şarkılarını ve stillerini ortaya koyuyor. Ve eğer ön yargılarınızı bir kenara koymayı başarırsanız oldukça da eğlenceli bir tür. Hayranların söylediğine göre her şarkının, kostümün, dansın bir hikayesi var. Şarkı sözleri, renkler, figürler öyle rastgele değil, onları dinleyen kitleye bir hikaye anlatmak amacıyla seçiliyor. Bu cümlelerden umarım hiç kimse gençlerin beynini yıkamaya çalışıyorlar tarzı bir anlam çıkartmaz. Burada grupların yapmaya çalıştığı daha çok uzun yıllar devam eden, takip edilen film serileri gibi bir hikaye teması üzerinden seyirciyle buluşmak. Siz de benim gibi sosyal bir dinleyiciyseniz bu küçük ipuçlarını, devam eden hikayeleri fark etme şansınız da çok yok. Ama tabii ki bu hikayeleri, mesajları takip eden kitleler için hepsinin de ayrı bir önemi var. K-pop türünün en çok tanınan ismi de yedi üyesiyle B T S grubu. Hatta B T S ismi türün kendisinden bile daha çok duyulmuş durumda. Tabii ben bunu arda arda gelen ödüller, başarılar ve dünya popülerlik sıralamasından yola çıkarak söylüyorum. Ama tabii ki de başka grupların hayranları kendi gruplarının daha iyi olduğunu söyleyebilir. Buna hiçbir itirazım olmaz. Bu benim tamamen <laughs> Doktor Who'nun dünyanın en iyi dizisi olduğunu düşünmem gibi bir durum. Ayrıca hayran kitlelerinden bahsetmişken her hayran kitlesinin de kendine özgü bir ismi var. Mesela B T S grubunun hayran kitlesine army, exo grubunun hayran kitlesine de EXO-L diyorlar. Evet, uzaktan izleyince bu insanlar ne yaşıyor böyle diyebilirsiniz. Ancak bir sinema filminin, futbol takımının fanatik kitleleri olduğunu göz önüne alırsak bence bir müzik türünün de böyle hayranları, fanatikleri olması da çok garip bir durum değil. Tabii ki bu hayranlığı takıntı haline getiren kitleler yok mu? Var, elbette var.
Grup üyeleriyle evlilik hayali kuran, başka gruplardan düşman derecesinde nefret eden kişiler de var. Böyle saplantılı hayranlık haberleri de basına yansıdığı zaman aileler de ister istemez çocukları adına korkuya kapılıyor. Haber kanalları da bu olayları büyütüp felaket senaryolarıyla süslediğinde e, haliyle endişe de artmaya başlıyor. Ama bu ailelerin yaşadığı endişeler K-pop'la sınırlı değil. Dönem dönem gençlerin dinlediği her şeyde aileler aynı şekilde endişelendi. Rap müziğin zekayla ters orantılı olduğu, metal müzik dinleyenlerin de satanist olduğunun iddia edildiği dönemler geçirdik. Tabi elbette ki bu saplantı boyutuna gelen hayranlığın da bir şekilde önüne geçmek doğru olabilir. Ancak K-pop dinlemeyi yasaklamak hiçbir şekilde çözüm olmayacaktır. K-pop Kore kültürünün önemli bir parçası mı? Açıkçası çok bir fikrim yok. Ama Koreli gençlerin bu gruplarda yer almak, tanınmak, albüm çıkarmak için mücadele ettiklerini biliyorum. Çocuk yaşta şirketlere alınıp müzik ve dans eğitimi alıyorlar. Şirketlerin kurallarına harfiyen uyarak ağır eğitim programlarından geçerek albüm çıkaracakları günü bekliyorlar. Şartlar gerçekten çok mu ağır açıkçası bilmiyorum. Ancak üyelerin tüm yaşantısına, saçına, makyajına, dansına şirketlerin karar verdiği, imzaladıkları sözleşmeler nedeniyle şirketlerden ayrılamadıkları ağır diyet, spor eğitim rutinlerine katılmak zorunda olduğu gibi söylentiler sürekli duyuyoruz. Tüm grup üyelerinin fizik performans olarak aynı düzeyde olması, hata oranının da oldukça düşük olması, hatta başarı elde edemeyen grup üyelerinin intihar haberleri de söylenenlerin doğru olduğunu kanıtlar gibi. iki bin yirmi bir yılı itibariyle K-pop gruplarının sayısı artmaya devam ediyor. Her gün yeni bir grup ortaya çıkıyor. Sayıyı tam olarak bilmemekle birlikte yüzün üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. iki yüz bile olabilir, emin değilim. Bilen biri varsa yorumlardan bana yazsın, ben de tam sayıyı öğrenmiş olayım. Gelelim bir dansçı olarak K-pop benim için ne ifade ediyor? İlk olarak türü ne olursa olsun insanlar, gençler ve özellikle çocuklar dans ettiği ya da sanatla uğraştığı zaman ben çok mutlu oluyorum. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Buraya bir dipnot düşeyim. K-pop da bence çocukları dansa ve müziğe yakınlaştıran güzel bir örnek. Çünkü son dört yıldır K-pop sayesinde dansa başlayan ve gerçekten seven, bu alanda ilerlemeye karar veren birçok kişiyi gördüm. Çok yetenekli gençlerle K-pop sayesinde tanıştım. Hani insanlar, gençler tembel, ilgisiz, tüm zamanlarını sosyal medyada geçiriyorlar bla bla diyorlar ya. Ben onların tembel olmadığını, yeterli motivasyonları olduğunu, harikalar yarattıklarını, hatta saatlerce ve gerçek disiplinle çalışabildiklerini K-pop sayesinde gördüm. Ve bu gençler için en önemli motivasyonlardan bir tanesi de K-pop World Festival isimli dans ve müzik yarışması. Her sene düzenlenen bu müzik yarışmasına her ülkeden katılmak için can atan gençler var. Final etabı Kore'de gerçekleşen bu yarışmaya dediğim gibi dünyanın her yerinden dansçılar kendi seçtikleri K-pop şarkılarının koreografilerini birebir taklit ederek katılıyorlar. Ön elemesi YouTube üzerinden gerçekleşiyor. Ardından kendi ülke finallerine katılıyorlar. Ve bu ülkelerin finalistleri arasından seçilen on grupta Kore'de yarışma şansı elde edebiliyor.
Ve Kore'ye gitmeyi başaran gruplar da gerçekten harika bir deneyim yaşamış oluyor. Kendi idolleriyle, hayran oldukları gruplarla tanışma şansı elde ediyorlar. K-pop türünün dansçılar için tek olumsuz tarafı doğaçlama ve yaratıcılık yeteneğini birazcık azaltıyor olması. Çünkü bu dansta dediğim gibi birebir aynı koreografiyi sergilemek zorundasın. Ya da dansçılar zaten bunu tercih ediyorlar. Ama sonuçta sanata atılan bir adım olarak bence K-pop çok da kötü bir seçenek değil. Ve unutmayalım ki bir gün bu akım diğerleri gibi popülerliğini kaybetse bile sayesinde dansla tanışan nesil sanat sevgisini kaybetmeyecektir.